Aa! <laughs> Ha, bunu üçlü de yapabiliyorum. Limonun bir gençlik iksiri olduğunu biliyor musunuz? Ben bilmiyordum. Yıllarca limon kullanmadım çünkü midem biraz hassas diye. Ama şimdi midemi limonla geçirdim desem mide rahatsızlığımı, bir kısmınız buna inanmayacaklar. Çünkü bizim algımızda ve bilinçaltımızda hep limonun çok asidik bir gıda olduğu ve mideye zarar verdiği söyleniyor. Evet, doğru. Asidik bir gıda ama içimize girene kadar, yani ağzımızda asidik, içimize girdikten sonra dünyanın en alkali gıdası. Çünkü alkali ve asidik beslenme çok önemli biliyorsunuz. Onun için her sabah aç karnına bir limon suyu mutlaka için ama pipetle için. Neden pipetle için? Çünkü e, ağızda önce içimize girene kadar asidik ya, dişlerimize hafif zarar verebiliyor. Pipetle direkt yutabiliyoruz. Ama pipetiniz mümkünse plastik olmasın, demir ya da cam olsun. Eğer limonunuz organikse ve doğalsa mutlaka kabuklarından yararlanın. Çünkü kabuklarında çok önemli fitokimyasal maddeler varmış, östrojen varmış. Özellikle belli yaştan sonra çok çok daha faydalı. Şimdi ne yapıyoruz? Kabuklarını böyle minik minik doğruyoruz. Bir kavanoza koyuyoruz ve üzerine çok az bal koyup buzdolabına. Ertesi gün üstüne su koyup onu içiyoruz. Ondaki maddeler başka hiçbir şeyde olmadığı söyleniyor. Ay, inanamazsınız. iki yüz limonla on iki gün içinde limon tedavisi. yüz elli yıl yaşayabilirsiniz. Kitabında yazıyor bunu. Ben gördüğümde önce böyle gözlerim gidip geldi. İnanamadım. Ya bunu denemedim daha. Ama ileride denemeyi planlıyorum. Ee, yani kısacası limon bizim hayatımızda çok önemli bir madde. Aynı zamanda temizlik maddesi. Biliyorsunuz mesela e, çaydanlığımız kireçlendiğinde onun içine limon suyu ya da sirke koyup kaynatabiliyoruz ve o e, şeyi alıyor. <clears throat> Kireci alıyor. Limonsuz kalmayın. Mutlaka limonu hayatınıza sokun. E, mide rahatsızlığınız geçenler e, bana lütfen bunu yazsınlar, paylaşsınlar. Her şeyde limon kullanabilirsiniz. Bakalım üçlü yapabilecek miyim? Gitti.